Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna bima yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ya erhamer rahimin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, sen bu aciz kuluna hakikatları söylemek, hepimize bu hakikatlarla amel etmek nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi amin diyen dillerimizi cehennem azabından azat eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Rabbimin lütfuyla bugün HUD suresi 46. ayetten itibaren okumaya devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle ya Nuh innehu leyse min ehlik. Daha önceki ayette Cenab-ı Allah Hazreti Nuh Aleyhisselam dua etti. Evladı olan Kenan'ı gemiye binmemekte isyan ettiğinde çok üzülerek ve nâdâ Nuhun rabbahu, Cenab-ı Allah'a nida etti. Fekâle Rabbi innebni min ehli, Ya Rabbi bu çocuk benim evladım. Ve inne vâdekel hak, senin sözlerin de hakikattir Allah'ım. Yani iman etmeyenleri gark edeceğine söz verdin, yerine getireceksin bunu sen. Ve ente ahkemul hakimin, kararları en iyi alan sensin Allah'ım. Çocuğumu acı kurtar der gibi niyaz etti Cenab-ı Allah'a. Cenab-ı Allah ne dedi? Kâle ya Nuh. Ya Nuh, innehu leyse min ehlik. Artık o senin çocuğun değil. Demek ki bir insanın dinden çıkması ailevi yönden de onu tecrid ediyor. İnnehu leyse min ehlik. Senin çocuğun değil artık o. İnnehu amelun gayri salih. Onun yaptığı amel salih bir amel değil. İman etmedi daha halen. Ne sana ne bana. Fela tes'elni mâ leyse leke bihi ilm. Ya Nuh, bilmediğin şeyleri bana sorma artık. İnni aduke, ben sana nasihat ederim. En tekûne minel cahilin, cahillerden olma ya Nuh.
Hiç Rabbül Alemin azap eder mi peygamberine? Etmez. Ama isyana düştüğü zaman bir insan Allah'ın rahmetinden kendi kendini uzaklaştırmış oluyor. Kâle Rabbi, Nuh Aleyhisselam tekrar dua ediyor Allah'a. Ya Rabbi inni e'ûzu bike en es'eleke mâ leyse li bihak bihi ilmun. Ya Rabbi, bundan sonra bilmediğim şeyleri sana sormayacağım. Sorduğum zaman da sen beni affetmeni istiyorum Allah'ım. Sana sığınırım bu tür hareketlerden Allah'ım. Ve illa tağfirli ve terhamni ekun minel khasirin. Eğer sen beni affetmezsen, bana da acımazsan ben de zarar edenlerden olurum Allah'ım. Senin emirlerini yerine getirmemiş olurum böylece. Bir peygamber bile daima hidayetten çıkma yönünden dolayı Allah'a devamlı yalvarıyor. Hidayette kalmasını temenni ediyor peygamber bile. Burada ne diyor? Eğer sen beni korumazsan ben de zarar edenlerden olurum Allah'ım. Kıyle ya Nuh denildi ki ya Nuh denildi. İhbut biselamin minna ve berekatin. Bizim vermiş olduğumuz, sana vermiş olduğumuz barış sayesinde, vermiş olduğumuz bu rahatlık sayesinde, kurtuluş sayesinde artık gemiden aşağı in. Senin için ve berekatin aleyk, senin için bereketli bir yere getirdik, bereketleri vereceğim size. Ve ala umumin mimmen ma'ak, beraberindeki olan diğer insanlara vereceğim. Ve umemin, bu milletler seninle beraber, senin ailen, çocuklarınla beraber olanlardan bazıları senumettehum, onlara da hayatta mutluluk vereceğiz, rızıklarını bol bol vereceğim, yaşatacağım. Fakat tümme yemessuhum minna azabun elim. Daha sonra bizden onlara büyük azaplar gelecek. Kim bunlar? Hud kavmi, Salih kavmi ve Ad kavmi ve Lut kavmi. O neslin içinden oldu onlar. Daha sonra isyan ettiler ve daha Cenab-ı Allah da azaplarını birer birer gönderdi. Tilke min enba'il gayb. İşte senin bilmediğin bilgileri sana bildiriyoruz ya Nuh. Nuhiha ileyke ma kunte ta'lemuha ente ve la kavmuk. Ne sen bu bilgileri biliyordun ne de milletin biliyordu. Peygamber Efendimiz'e de hitaben bu ayet-i kerime, ya Muhammed, senin ve milletin, kavmin bilmediği bilgileri sana bildiriyoruz böylece. Ma kunte ta'lemuha ente ve la kavmuk min kabl. Daha önce hiçbiriniz siz de ve milletin de aşiretin de bu bilgileri bilmiyorlardı.
Fasbir, sabret Habibim, innel âgıbetel müttakîn. Daima sonuç Allah'tan korkanlar için olacak. Kurtuluş onlar için olacak ve Allah'ın rahmeti ve rızası onlar için olacak. Ve ilâ adin, Ad kavmine de onların ahâhum Huden, onlara Hud Aleyhisselam'ı gönderdik. Kâle yâ kavmi ibudullah. Milletine vardığı zaman Ad kavmine dedik onlara Allah'a kulluk edin. Mâ lekum min ilâhin gayruhu. Sizin Allah'tan başka bir ilahınız olamaz. Nasıl olur da yaratan Allah'ınızı, Rabbi alemini terk ederek putlara taparsınız? İn entüm illa mufterun. Siz iftira ediyorsunuz. Allah'tan başka bir Allah var diyerek, iddia ederek Allah'ın indirmiş olduğu akideleri iftira ediyorsunuz. Ya kavmi, ey milletim, la es'elukum aleyhi ecra, ben size yapmış olduğum bu tebliğ karşılığında bir mükafat ve ücret istemiyorum sizden. İn ecriye illa alallah, benim amelimin karşılığındaki verilecek ikram Allah'a aittir. Allah verir bana. Nasıl verir? Lütfeder, ikram eder Rabbil Alemin, cennetini verir. İlla alellezî fatarani, beni yoktan yer eden, yaratan Allah'a aittir benim ikramım. Efelâ ta'kulûn, daha halen aklınızı çalıştırmıyor musunuz? Kafanızı çalıştırmıyor musunuz? Ve ya kavmi, ey kavmim, istağfiru rabbekum, Rabbinizden istiğfar edin. Yaptığınız bu hatalı hareketten dolayı putlara Rab diyerek taparak Allah'a şirk koşmanızdan dolayı istiğfar edin Allah'a. Tövbe edin, dönün. Sümme tubu ileyhi, ona dönün, ondan isteyin. Yursilü sema aleykum midrara, o zaman Allah size gökten faydalı yağmurlar indirir. Ve yezidkum kuvveten ilâ kuvvetikum, gücünüzün üstüne güç verir Allah. Ve lâ tetevellev mücrimin, mücrim bir şekilde, günahkar bir şekilde benim huzurumdan gitmeyin. Dönerek gidin. Allah'a tövbe ederek gidin. Allah'a tövbe ederek Allah'ın huzuruna varın. Galu dediler ki, kim bunlar? Hud kavmi. Ya Hud, ey Hud dediler. Ma ci'tena bi beyinetin. Sen daha halen bize bir mucize getirmedin. Ve ma nahnu bitariki alihetina. Biz de ilahlarımızı terk etmeyeceğiz. An kavlüke. Senin bu sözünle ikna olarak ilahlarımızı terk etmeyeceğiz. Çünkü senden bir mucize istiyoruz, mucize getirmedin sen bize daha halen. Ve ma nahnu leke müminin. Biz sana da inanmıyoruz. Hakikati söylediğine de inanmıyoruz senin yani.
İnne kullu illa terâke ba'd âlihetina. Fakat biz diyoruz ki senin bu hareketlerin, yani bizim ilahlarımızı yalanlaman, bazı ilahlarımızın sana verdiği bir zarar sayesinde oldu. Bisu'in. Kâle inni üşhidullah. Ben Allah'ı şahit kılarım ki dedi Hud Aleyhisselam. Ve eşhedü, size şahit olun. İnni beri'un mimma tüşrikûn. Ben sizin şirk koştuğunuz, Allah diye, ilah diye taptığınız putlara taptığınızdan uzağım. Beri'um. Ondan uzağım, o öyle bir şeye ben inanmıyorum. Min duni fekiduni. Benim inandığım Allah'tan başka neleriniz varsa, ne kadar putlarınız varsa, ne kadar kendi inandığınız ilahlarınız varsa bana gereken vermek istediğiniz zararlar verin. Cemiyen hepiniz birden. İnsanlarınız, ilahlarınız hepiniz birden. La tundurun. Beklemeyin. Bir kötülük yapacaksanız yapın. Göreyim şunu. İnni tevekkeltu alallah. Ben Allah'a tevekkül ettim. Allah'a güvendim. O Allah ki Rabbi ve Rabbukum. O benim Rabbim, sizin de Rabbiniz aynı zamanda. Bütün mahlukatın Rabbi olan Allah. Siz inanmasanız bile o sizin Rabbiniz. Ma min dabbetin illa huve âhidun binasiyetiha. Yeryüzünde yürüyen hiçbir şey yoktur ki bütün onların hareketlerini kontrol altına almıştır o Rabbim benim. İnne Rabbi ala sıratı müstakim. Rabbim daima müstakim yola davet ediyor kullarını, cennetine davet ediyor. Cenab-ı Allah cehenneme davet etmiyor kimseyi. Ama kul cehennemi seçiyor. Kul isyanı seçiyor, kul ilhadı seçiyor. Cenab-ı Allah da seçtiğini ona veriyor. Fe in tevellev, eğer yüz çevirir de isyan ederlerse, senin tebliğlerine asi olurlar da inanmazlarsa, fakat eblagtukum ma ursiltu bihi, bana gelen emirleri sizlere ilettim de. Allah'ın göndermiş olduğu mesajları, ayetleri, Allah'ın sözlerini size ilettim. İleykum ve yestehlif Rabbi kavmen gayrekum. O zaman Rabbi size gereken azabı verir, helak eder ve sizden sonra bulunduğunuz yerlere yaşamak için başka insanlar yaratır. Gayrekum ve la tadurrunehu şey'a. Siz ise benim Rabbime bir zarar veremezsiniz. O dilerse sizin hepinizi helak eder ve bu yaşadığınız bölgelerde yaşayacak yeni insanlar yaratır. İnne Rabbi ala kulli şeyin hafiz. Benim Rabbim her şeyi kontrolü altına almıştır. Her şeye kadirdir.
Minna ve necceyna afiyet. Ve lemma ca emruna necceyna huden. Bizim emrimiz geldiğinde ne emri? Helak emri. Hud kavmine helak emrimiz geldiğinde vellezine amenu ma'ahu, biz onu kurtardık Hud'u. Hud'la beraber Hud'un ilettiği mesajlara iman edenleri de kurtardık. Bir rahmetin minna, rahmetimizle. Ve necceynâhum min azâbin galîz. O büyük azaptan onları kurtardık. Büyük azap ne? Hem dünyada helak azabı hem de ahirette cehennem azabından kurtardık. Ve tilke adun, işte bu Ad kavmi de aynı şekilde cehadu bi ayati Rabbim. Onlar da Rabbül Alemin'in gönderdiği ayetleri inkar ettiler. Ve asav rusulehum, peygamberlerine asi geldiler. Onun tebliğlerini inkar ettiler, ona iman etmediler. Vetteba'u emre kulle cebbarin anid. Yeryüzünde güçlü bir şekilde yaşayıp kendinin emirlerine asi gelenleri öldürenlere tabi oldular. Aynen Firavun gibi. Bu tür zalimlere tabi oldular. Oysa kendilerini yaratan, onlara rızkını veren, bütün her şeyin de Rabbi olan Allah'a isyan ettiler onlar. Ve utbi'u fî hâzihi dünya lâne. Bunlar dünyada kendilerine layık olan laneti aldılar. Ve yevmel kıyameti, kıyamet gününde de aldılar. Ela inne aden keferu rabbehum. Şunu iyi bilin ki Ad kavmi Rabbül alemine küfrettiler, isyan ettiler. Ela bu'den li adin kavme Hud. Hud aleyhisselamın kavmi olan Ad kavmin artık helak olsun gitsin. Sonsuza kadar. Ve ila Temud'e, Semud kavmini de gönderdik biz. Akahum Salih'a, Salih aleyhisselamı gönderdik. Kâle ya kavmi abudullâha. O da milletine ne dedi? Kavmine, ey kavmim Allah'a kulluk edin. Ma lekum min ilahin gayruhu. Sizin Allah'tan başka bir ilahınız olamaz. Olmaması lazım. Böyle bir şey yok. Huve enşe'ekum. Sizi yoktan yaratan o. Minel ardı, yeryüzünden yarattı sizi. Babanız Adem'i topraktan, sizi de ondan yarattı. Ve ste'merekum fiha. Yarattığı bu yeryüzünü de sizin emrinize verdi. Festagfiruhu, ondan af dileyin. Tümme tubu ileyhi, tövbe edin ona. İleyhi, ona. İnne rabbi karibun mücib. Allah çok yakındır ve tövbeleri icabet edendir.
Rabbül Alemin kapısına gelip yalvaranı hiç ters çevirmez. Sadece hulusi kalple dua etmeyi, ihlaslı bir şekilde Allah'a yaptığımız hatalardan dolayı af dilemeyi bilelim. Yeter. Çünkü Rabbi, inne Rabbi karibun mücib. Allah yakındır. Niye yakın? Herkesi dinler. Herkesin sesini işitir. Ve mücib, onların isteklerinin de karşılığını verir Allah. Sadece kuldan istediği tek şey ihlas. Galu dediler ki Salih Aleyhisselam'ın kavmi, Semud kavmi, Ya Salihu, ey Salih, kad kunte fînâ mercu'en kable hâzâ. Bu peygamberliğini ilan etmeden önce bizim yanımızda makbul bir insandın sen. Seviyorduk biz seni. Etenhâna en na'bude mâ ya'budu âbâuna. Babalarımızın taptığı putlara ibadet etmemizi mi yasaklıyorsun sen bize? Ve innena lefî şekkin mimmâ ted'ûnena ileyhi murîb. Biz ise senin bizi davet ettiğin şeyden şüpheliyiz. Ona inanmıyoruz. Öyle bir ilah olduğuna inanmıyoruz. Allah olduğuna inanmıyoruz. Bizim inandığımız babalarımızın taptıkları putlardır. Biz aynı onların yolunda gideceğiz. Rabbül Alemin işte böyle kavimleri gönderilen mesajlara asi gelen milletleri tek tek helak etti. Hiç güçlü bir şey kalmadılar ve eserleri de daha halen yeryüzünde mevcuttur, binaları vesaireleri. Biz de bizlere gönderilen ahir zaman peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna tamamen tabi olup ve bu tür bir husrana, bu tür bir zarara düşmemek için ihlaslı bir şekilde İslam'ı yaşamaya gayret edeceğiz inşallah. Birlikle ve inançla, takva ile Allah'a inanacağız. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.